Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dünyanın zirvesine çıkmadan önce ufak tefek bir çocuktu. Portekizli yıldız kendi hikayesini kaleme aldı. yedi yaşımdan beri çok güçlü bir hafızam var. Şu an o zamanları çok net hatırlayabiliyorum ve bu gerçekten içimi ısıtıyor. Gerçek futbolu oynamaya henüz yeni başlamıştım. Daha önceden sadece Madeira sokaklarında arkadaşlarımla oynardım. Ve öyle boş sokaklardan da bahsetmiyorum. Sürekli arabaların geçtiği, gerçek anlamda bir sokaktan bahsediyorum. Oynarken gol atmaya çalışmazdık ve her araba geçtiğinde oyunu durdurmak zorunda kalırdık. Bunu her gün yapmaktan gerçekten çok memnundum. Fakat babam C F Andorinha takımında malzemeciydi ve benim de kulübün genç takımında oynamamı istiyordu. Babamın bununla gurur duyacağını biliyordum. O yüzden de bir gün bunu kabul ettim ve gidip oynamaya başladım. İlk gün anlayamadığım bir sürü kural vardı. Ama gerçekten hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bu düzene ve kazanma hissine bağlanmıştım. Babam işçi pantolonları ve uzun sakallarıyla her maç beni kenardan izlerdi. Hoşuma gidiyordu. Fakat annem ve kız kardeşlerim futbolla pek ilgili değillerdi. Bu yüzden her akşam yemeğimizde babam gelip beni izlemeleri konusunda onları ikna etmeye çalışırdı. İlk menajerim gibiydi yani. Bazı akşamlar maçtan eve geldiğimizde babam onlara "Ronaldo gol attı" derdi. Onlar da "Gerçekten harika" diyerek tepki verirlerdi. Fakat biliyor musunuz, bu konu ile ilgili gerçekten heyecanlanmadıklarını söyleyebilirim. Sonra başka bir maçta iki gol atardım ve babam da eve gelip "Ronaldo iki gol attı" derdi. Yine de çok fazla önemsemezlerdi. Sadece "Chris, bu gerçekten harika" derlerdi. Yani ne yapabilirdim ki? Gol atmaya devam ettim sadece. Sonra bir gece babamla eve geldiğimizde babam annemle kardeşime döndü ve "Cristiano tam üç gol attı. Gerçekten inanılmazdı. Gelip onu izlemelisiniz" dedi. Hala oynadığım her maçta sağ kenarına bakıyordum ve babamın orada yalnız başına durup beni izlediğini görüyordum. Sonra bir gün bu sahneyi hiç unutamam. Isınırken yine sağ kenarına doğru baktı, bakındığımda annemi ve kardeşimi tribünde birlikte otururlarken gördüm. Nasıl söylesem çok keyifli görünüyorlardı. Birbirlerine çok yakın duruyorlardı ve alkışlamıyor ya da bağırmıyorlardı. Sadece bana doğru el salladıklarını hatırlıyorum. Kendimi bir çeşit geçiş töreni ya da o tür bir şeyde gibi hissettim. Kesinlikle daha önce bir futbol maçına gitmedikleri belliydi. Fakat o anda oradaydılar ve gerçekten tek umurumda olan da buydu. O an gerçekten çok iyi hissettim. Bu benim için çok fazla şey ifade ediyordu. İçimde bir şeyler yer değiştirmiş gibiydi. Gerçekten gurur duydum. O zamanlar durumumuz çok iyi değildi. Madeira'da zorlu bir hayat vardı.
Ya kardeşimden bana gelen eski ayakkabılarla ya da kuzenimin bana verdiği ayakkabılarla futbol oynardım. Fakat çocuk olduğunuz zaman parayı önemsemiyorsunuz. Sadece o an hissettiğiniz şeyler önemli oluyor sizin için. Ve o gün o his gerçekten çok güçlüydü. Korunan ve sevilen biri olduğumu hissettim. Portekiz'de biz buna Menino Querido de Familia diyoruz. Geriye dönüp baktığımda bunlar çok güzel ve nostaljik geliyor. Çünkü hayatımın bu dönemi çok uzun sürmedi. Gerçekten futbol bana her şeyi verdi ama beni de buna hiç hazır değilken evimden, yaşadığım yerden uzaklaştırdı. on bir yaşıma geldiğimde yaşadığımız yerden ayrılıp Sporting Lisbon'un akademisine katıldım. Ve bu hayatımda en zorlandığım dönemdi. Şu an bunu düşünmek çılgınca geliyor. Oğlum Cristiano Junior yedi yaşında. Şimdi onu sırtına bir çanta verip Paris ya da Londra'ya göndersem ne hissedeceğimi düşünüyorum da bunu yapmam imkansız gibi görünüyor. Ve eminim ki böyle bir şeyi yapmak o zamanlar benim ailem için de imkansıza yakındı. Fakat bu benim kendi hayallerimi gerçekleştirebilmem için bir fırsattı. Bu yüzden de gitmeme izin verdiler. Neredeyse her gün ağladım. Hala Portekiz'deydim fakat başka bir ülkeye taşınmış gibiydim. Konuşulan aksanlar farklıydı ve bu da Lizbon'da konuşulan dili benim konuştuğum Portekizce'den farklılaştırıyordu. Kültürel farklılıklar da vardı. Kimseyi tanımıyordum ve bu gerçekten kendimi çok yalnız hissettiriyordu. Ailem ise sadece dört ayda bir yanıma gelebiliyordu. Onları o kadar çok özlüyordum ki her gün acı çekiyordum. Futbol yoluma devam edebilmemi sağlıyordu. Sahadayken akademideki diğer çocukların yapamadığı şeyleri benim yapabildiğimi biliyordum. Bir çocuğun diğerine dönüp ne yaptığını gördün mü? Bu çocuk bir canavar dediği ilk anı hatırlıyorum. Bunu her zaman duymaya başlamıştım. Antrenörlerden bile. Fakat sonra biri genellikle evet ama o çocuk ufak tefek derdi. Aslında doğruydu. İnce, zayıf bir bedenim vardı. Kaslı bir yapıya sahip değildim. Bu yüzden on bir yaşımdayken bir karar aldım. Birçok yeteneklerimin olduğunu biliyordum. Fakat herkesten çok daha fazla çalışmaya karar verdim. Çocuk gibi oynamayı ve çocuk gibi davranmayı bırakacaktım. Dünyanın en iyisi olabilmek için çok çalışacaktım. Bu his nereden geldi bilmiyorum. Sadece böyle hissetmiştim işte. Asla bitmeyecek bir açlık gibiydi. Kaybettiğin zaman kendini aç hissedersin. Kazandığın zaman da aç hissedersin fakat çok istekli yemezsin. Sanırım bu da konuyu sadece bu şekilde açıklayabilirim. Geceleri gizlice yurttan kaçıp antrenman yapmaya giderdim. Daha yapılı, daha hızlı olmalıydım. Ve sonra futbol sahasına yürürdüm. Evet ama o çok ufak tefek diye konuşan insanlar şimdi bana sanki dünyanın sonu gelmiş gibi bakıyorlardı. on beş yaşındayken çok iyi hatırlıyorum. Antrenman sırasında takım arkadaşlarımdan bir kısmına döndüm ve onlara bir gün dünyanın en iyisi olacağım dedim. Bunu duyunca biraz güldüler. Sporting'de henüz as takımda bile değildim. Fakat buna inanıyordum. Bunu, buna gerçekten çok inanıyordum.
Profesyonel olarak oynamaya başladığımda on yedi yaşımdaydım. Maçlar çok stresli olduğu için annem nadiren izleyebiliyordu. Eski Estadio Jose Alvalade stadına beni izlemeye gelirdi ve büyük maçlarda çok heyecanlanırdı. Hatta baygınlık geçirdiği bile oldu. Sonra benim maçlarımı izleyebilmesi için doktor anneme sakinleştirici ilaç vermeye başladı. Ben de ona derdim ki futbolu hiç önemsemediğin zamanları hatırla. Gittikçe daha büyük ve daha büyük hayaller kurmaya başladım. Milli takım ve Manchester United için oynamak istiyordum. Çünkü televizyonda sürekli Premier Lig izliyordum. Oyunun çok hızlı oluşu ve tribünlerin söylediği şarkılar beni büyülüyordu. Atmosfer de beni gerçekten duygulandırıyordu. Manchester United oyuncusu olduğum an benim için çok gurur vericiydi. Ama sanırım bu ailem için çok daha gurur verici bir andır. İlk olarak kupa kazanmak benim için çok duygusaldı. Manchester'da ilk Şampiyonlar Ligi şampiyonluğumu kazandığım anı hatırlıyorum. Çok yoğun ve güzel bir histi. İlk Altın Top ödülümü aldığımda da aynı şekilde. Ama hayallerim gittikçe büyümeye devam etti. Tüm mesele hayal kurmakta. Öyle değil mi? Real Madrid'e her zaman hayrandım ve yeni bir rekabet ortamı istiyordum. Madrid'de kupalar kazanmak, tüm rekorları kırmak ve kulübün bir efsanesi olmak istedim. Geçmiş yedi yıldan sonra Madrid'de muhteşem işler başardım. Fakat dürüst olmak gerekirse kupa kazanmak benim için farklı türde bir duygu. Özellikle de son iki yıldır. Madrid'de eğer her şeyi kazanamıyorsan insanlar bunun başarısızlık olduğunu düşünmeye başlarlar. İşte bu mükemmeliyetçilik beklentisidir. Bu benim işim. Fakat baba olduğunuz zaman bu gerçekten çok özel bir duygu. Tanımlayamadığım bir his. Bu yüzden Madrid'de geçirdiğim zamanlar çok özel. Evet, ben bir futbolcuyum ama aynı zamanda da bir babayım. Oğlumla ilgili her zaman çok iyi hatırladığım bir an var. Her aklıma geldiğinde de içimi ısıtır. Cardiff'te Şampiyonlar Ligi finalini kazandığımız o an. O gece tarih yazdık. Bitiş düdüğünden sonra sahadayken kendimi tüm dünyaya bir mesaj veriyormuş gibi hissettim. Fakat sonra oğlum da benimle birlikte bu kupayı kutlamak için sahaya geldi. Sanki sihirli bir şey olmuş gibiydi. Aniden bütün hisler değişti. Marcelo'nun çocuğu ile birlikte koşuyorlardı. Kupayı birlikte tuttuk, sonra çimlerin üzerinde yürüdük el ele. Bu baba olana kadar anlaşılamayacak bir şey. Orada o anda gelişen ve kelimelerle tanımlaması çok zor olan birçok his olduğunu söyleyebilirim. Bu duyguyu sadece Madeira'da maçtan önce ısınırken tribünlerde annemi ve kardeşimi gördüğüm anda anla karşılaştırabilirim. Kutlamak için Bernabeu'ya döndüğümüzde Cristiano Junior ve Marcelito sahada taraftarların önünde beraber koşuyorlardı. Bu benim onun yaşındayken sokakta oynadığım zamanlardakinden çok farklı bir sahne. Fakat umarım ki oğlumun hissettikleri benim hissettiklerimle aynı şeylerdir. Menino querido da família.
Real Madrid'le dört yüz maça çıktıktan sonra kazanmak benim hala en büyük isteğim. Sanırım bu doğuştan gelen bir şey. Fakat kazandıktan sonraki hislerim tamamen değişti. Bu benim hayatımda yeni bir sayfa. Maç ayakkabılarıma yeni bir şey yazdım. Bu yazı tam ayakkabının topuğunda ve böylece ayakkabılarımın bağcıklarını bağlayıp sahaya çıkmadan önce okuduğum son yazı oluyor. Aklımda kalan son şey gibi. Son motivasyon. El sueno del Nino. Çocuğun Rüyası. Belki şimdi anlıyorsunuzdur. Sonunda tabii ki görevim her zamankiyle aynı. Madrid'de rekorlar kırmaya devam etmek istiyorum. Mümkün olan tüm kapıları kazanmak istiyorum. Benim doğamda bu var. Benim için en önemlisi Madrid'de geçirdiğim zamanlar. doksan beş yaşıma geldiğimde torunlarıma anlatacaklarım ve bir şampiyonluk şampiyon olarak oğlumla sahada el ele yürüdüğüm o gece. Umarım bunu tekrar yapacağız.